Hanım ipe un sermiş. Günün birinde komşulardan biri Nasreddin Hoca'dan çamaşır ipini ister. Komşunun tavrı Nasreddin Hoca'nın hiç hoşuna gitmez. Çünkü komşu aldığı emaneti geri vermeyen biridir. Hoca, komşucuğum biraz bekle, ben ipi bulayım der. Bir süre sonra hoca kapıda görünür. Vallahi komşu, bizim hanım ipe un sermiş. Bu cevaba şaşıran komşu kızgınlığını gizleyemez ve yahu hoca efendi, alay mı ediyorsun sen, hiç ipe un serilir mi der. Hoca adamı umursamayan bir tavırla cevap verir. E, insanın canı vermek istemeyince ipine un da serer, buğday da.